Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar diliyorum sizlere. <clears throat> Ee, kıymetli dostlar, öncelikle iki haftadır maalesef yorum, analiz aktarma şansım olamadı. Rahatsızlığımı zaman zaman dile getiriyorum ama son iki haftadır e, devam etmesi gereken tedavilerim ve de biraz da istirahat etmek mecburiyetim gereğince e, sizlerle birlikte olamadım. Artan boyun ve kol ağrılarım maalesef beni ciddi şekilde e, artık ekran başında olma hususunda zorlamaya başlayınca böyle bir e, tedbire başvurmak durumunda kaldım. Kusura bakmayınız lütfen. Değerli dostlar, e, endeks ve piyasalar e, maalesef ki e, koronavirüs vakasının yaratmış olduğu e, sıkıntıları hala yaşıyor. Bizler de bireyler olarak bu sıkıntıyı e, yaşamak durumundayız. E, kimi zaman gevşetilen tedbirler, kimi zaman gelen iyi haberler e, bağlamında e, bir şekilde e, ortamın düzeldiğine dair e, güvenin artmasıyla e, gündeme gelen e, rahatlamalar ama net bir şekilde henüz bir e, ferahlama olmadı e, diyebiliyoruz. E, piyasalarda önemli bir rally vardı. Gerek e, Dow Jones veyahut da e, yurt dışı endeksleri bazında konuşalım. Dow Jones önderliğinde e, biz de bu ralliden ciddi bir şekilde nasibimizi almış durumdayız. E, borsanın e, yüz on yedi binlere doğru bir atak yaptığına tanık olduk. Her ne kadar son hafta itibariyle, son kapanışlar itibariyle özellikle Dow Jones'un yaşamış olduğu yedi yüz otuz puanlık gerileme e, bir miktar moralleri bozmuş durumda. Evet, şu an akıllardaki soru şu, e, bu rally devam edecek mi? Piyasalardaki bu iyimser hava devam edecek mi? Yoksa artık bir dönüş mü başladı? E, ikinci dalga olur mu olmaz mı? Böyle bir dalga söz konusu olursa ekonomilerde özellikle ne tür hasarlar gündeme gelebilir? Ve en önemli mevzu ise geçmişte yaşadığımız o olumsuz sürecin bir yenisinin tekrardan yaşanıp yaşanmayacağı konusundaki e, mevzular. Bu konuda arkadaşlar değişik yorumlar yapılmakta. Goldman Sachs olsun, Citigroup olsun, S and P beş yüzün artık ayı piyasasına girebileceğini, orada önemli bir gerilemenin gündeme gelebileceğine dair tahminler ileri sürüyorlar. Yine bazı büyük fonlar artık görüşlerini nötr seviyesine çektiklerini, rally'nin artık yavaş yavaş sonlanmakta olduğunu ve önemli bir düzeltmenin yaşanabileceğine dair bir takım düşünceler beyan etmekteler. Tabii ki bunlar tahmindir. Zaman neyi gösterecek bunu net olarak şimdiden söyleyebilmek mümkün değil ama özellikle son günlerde A B D'nin yirmi yedi eyaletinde artan vaka sayıları ve günlük vaka sayısının da kırk bin civarlarına ulaşmış olması Dow Jones önderliğinde önemli bir huzursuzluk yaratmaya başladı. Ve Teksas valisi normalleşmeye ara verdiklerini ilan etmek suretiyle yeni karantina tedbirlerini açıklarken Kaliforniya, Florida, Teksas gibi yüksek nüfuslu eyaletlerdeki sosyal hareketlilik kısıtlamaları ciddi bir huzursuzluk yaratmaya başladı. Tabii ki bu konunun bir başka daha boyutu var. Bu eyaletler yüksek nüfus ve Trump'a oy veren eyaletler olduğu için de Kasım ayındaki A B D seçimlerinde Trump'ın şansının biraz daha azalmış olabileceği gibi bir düşünce ki Trump Wall Street'e oldukça yakın bir e, siyasi lider konumunda. Bu da e, piyasalara olan bakış açısında e, bir nevi sıkıntı yaratmakta. Apple'ın ve de Microsoft'un e, mağazalarını kapatacağına dair yapmış oldukları açıklamalar ve önümüzdeki e, gelecek olan bilançoların da pek de iyi gelmeyeceği yönündeki karamsarlıklar piyasalarda biraz moral bozmuş durumda. Ancak tekrar ifade etmek istiyorum arkadaşlar, bu benim tamamıyla şahsi görüşümdür. Ben piyasalarda ikinci bir dip dalgasının, ikinci bir karanlık sayfanın açılmasını beklemiyorum. Zira şu anda devletler ekonomi mi, insanların sağlığı mı noktasında ekonomiye biraz daha ağırlık veriyorlar. Ekonomik tedbirler açıklıyorlar ve bir nevi ölen olsun kalan kalsın noktasındaki bir tablo var gibi görünüyor. E, çarkları döndürmek zorundalar. Ekonomik aktivitelere bir kere daha ara vermenin çok daha büyük hasarlara yol açabileceğini biliyorlar. Bu sebeple bir şekilde e, bu konu yavaş yavaş benimsenmek suretiyle tedbirlerle, zaman zaman artan, zaman zaman e, gevşetilen tedbirlerle bu süreç piyasalarda da bir dalgalanma yaratabilir ama geçmişte gördüğümüz kadar kötü günlere dünya genelinde geri döneceğimizi düşünmüyorum. Bu benim şahsi kanaatimdir. Tabii sizler farklı düşünebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, geçtiğimiz haftaya bir bakalım. Endeks yüz on beş bin, pardon yüz on dört bin altı yüz altmış sekiz seviyesi, yüz on beş bin seviyesinin aşağısında bir kapanış yaşadı. Yurt dışının olumsuz olduğu bir güne rağmen endeksin yine de artı kapanış yapmış olması Borsa İstanbul endeksinin güçlü kalma çabası içerisinde olduğunun önemli bir göstergesi. Zira arkadaşlar bir karşılaştırmalı tabloya baktığımız zaman genel olarak dünya genelindeki tüm borsaları, önemli borsaları görmektesiniz ve bunların hepsi negatif durumdayken bu yıllık bir e, görüntüdür. Hepsi e, bu yılı iki bin yirmi yılını negatif bir seyir içerisinde geçiriyorken Borsa İstanbul'un e, artı konumda olduğunu, yani e, bu yıl yaşamış olduğu kayıpları geri almak suretiyle e, geçtiğimiz yıl kapanışına oranla çok az bir oranda da olsa artı konumda olduğunu görüyoruz ve yine Nasdaq'ta yüzde sekiz nokta yedi oranında yılı artı konumda geçirmekte. Tabii ki bu T L bazlı bir görüntüdür. Dolar bazlı görüntüye baktığımız zaman e, dolar bazlı tabii ki e, dolardaki hareketlilikler sebebiyle borsanın e, gerileme modunda olduğunu görebiliyoruz ama o açıdan da bakacak olsak bile dolar bazlı grafikleri itibariyle de onu da hemen sizlere şöyle yansıtayım isterseniz arkadaşlar. E, yıllık bazda e, grafiğimizi yıla çevirelim. Ardından dolar bazlı bir görüntüye bakalım ve şuradan evet yıl bazında yüzde on üçlük bir gerileme olduğunu görüyoruz dolar bazında. Bu da çok önemli bir kayıp anlamına gelmiyor. Veyahut da bu kadar facia bir tabloya rağmen Borsa İstanbul'un güçlü kalma hususundaki niyetini gündeme getirmiş durumda. Evet, yabancı takas oranında önemli bir azalım var. yüzde elli bir altmış yedilere kadar gelmiş durumdayız. Ancak yabancının satışları yerliler tarafından ciddiyetle karşılanmakta.
Bu hususta sizleri son haftalarda sürekli olarak bilgilendiriyorum. Evet, yabancı hisselerden satış yapıyor ama viop cephesinde önemli kazanımlar elde edebilecek ataklar yapıyor, stratejiler uyguluyor. Yabancının özellikle viop cephesini çok bilinçli bir şekilde kullanması, bir yandan elindeki hisselerdeki pozisyonları azaltmasına e, bağlı olarak ele geçen rakamın çok cüz'i bir miktarıyla ama sattığı pozisyon kadar e, o büyüklükte Viop'ta e, önemli kazançlar sağlayabiliyor ve de kendini korumaya alabiliyor. Bu konuya ayrıntılı girmeyeceğim. Önceki videolarımda bunun detayları var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu tabloya baktığımız zaman dolarda bir hareketlenme olduğunu görüyoruz ama henüz altı seksen altı üzerine çıkmadı. Dolar konusunda ayrıca ve özel bir analiz vereceğim ilerleyen saatlerde her zaman olduğu gibi. Onun için dolar konusu üzerinde şu an durmuyorum. Altın fiyatlarındaki hareketlilik geçtiğimiz hafta güvenli limana kaçmak veyahut da piyasalardaki rahatsız edici görüntüden bir nevi korunabilmek amacıyla altına doğru bir yönelim olduğunu ve ons altının bin sekiz yüz dolar seviyesine doğru yaklaşım gösterdiğine tanık oluyoruz. Ve bir diğer yandan ise Brent petrol önemli bir göstergeydi. Brent petrolün kırk üç kırk dörtler seviyesine ulaşması sanayinin bir şekilde artık aktif bir şekilde ekonominin bir şek-, e, iyi bir şekilde, e, iyimser bir şekilde çalışabileceğine dair beklentiler ve petrole olan talebi ifade ediyordu. Ancak petrol fiyatlarının da tekrar kırk seviyesine doğru gerilediğini görüyoruz. kırk seviyesinin aşağısına gelmesi bizim için piyasalarda karamsarlığın oluşması adına bir referans olabilir. Bir diğer referansımız neydi arkadaşlar? V I X endeksi, yani volatilite, korku veya stres endeksi olarak adlandırılan endeksti. Bu endeksin de yeniden otuz beş seviyesine yönelmesi, bir günde yüzde sekiz civarında bir atak yapması önemliydi. kırk seviyesinin üzerine çıkmaması çok çok önemli olacak. otuz seviyesinin aşağısına inmesi ise piyasalarda yeniden bir iyimserliğin olduğu manasına gelebilecektir. Şimdi arkadaşlar bu parametrelerden ayrılıyorum ve endeksin ahvaline şöyle bir bakalım isterseniz. Endeks arkadaşlar ee, görmüş olduğu en yüksek seviye olan yüz yirmi dört bin beş yüz seviyesiyle son dönemlerde gördüğümüz dip nokta olan seksen iki bin seviyesini referans kabul ettiğimiz zaman yüz sekiz bin iki yüz elli yedi seviyesi çok önemliydi. Bu seviyenin üzerine çıkılması durumunda endeksin yeni e, eski zirvesine doğru hareketlenebilme olasılığı teknik anlamda gündeme gelecekti. Dolayısıyla arkadaşlar biz öncelikle bir köşeye yüz sekiz bin iki yüz yüz sekiz bin iki yüz elli seviyesini yazmalıyız. Aklımızın bir köşesine de bunu yazmalıyız. Çünkü bu seviye endeksin en önemli stop noktasıdır, stop loss noktasıdır. Bu desteğin kırılması endeksin yeniden yüz bine ve hatta yüz bin seviyesinin de aşağısına gerileme olasılıklarını teknik anlamda ciddi şekilde ön plana çıkaracaktır. Bunu bu sebepten çok önemsiyorum. Birazdan yüz sekiz bin iki yüz seviyesinin ne kadar önemli olduğu hususunu bir başka grafikten de teyit alacağız zaten. Şurada bir sarı hat görmektesiniz ki bu sarı hat endeksin şu an için en önemli direncidir. Şu noktada direnç etkisini yaratmış. Şu noktada Önemli bir gerilemenin başladığı bir süreci işaret ediyor. Yine e, önemli bir e, bölge olarak karşımıza çıkıyor ve burada da e, gördüğünüz gibi ötesine geçemediğimiz bir seviye. Hangi seviye bu arkadaşlar? yüz on altı bin ila yüz on altı bin dört yüz bölgesi. O halde endeksin şu anda en kritik direnci yüz on altı binde diyebiliriz. Kritik bir seviye bazında, net bir rakam bazında yüz on altı bin seviyesinin üzerine sıçramalar olabilir. Burada tutunsam mı, tutunmasam, tutunamasam mı çabalarının olduğu bir süreçte yüz on altı bin seviyesinin üzerinde tutunamayan bir endeksin yeniden yüz on dört yüz on beş aralığına geri dönme olasılığı gündeme gelecektir. Olası yukarı yönlü ataklarda biz yüz on altı bin yüz on altı bin dört yüz bölgesini çok ama çok önemseyelim. Ee, bu seviyenin üzerine çıkılması durumunda, yani yüz on altı bin seviyesinin destek yapılması durumunda bu kez karşımıza arkadaşlar e, yüz on yedi bin altı yüz ve buranın da geçilmesi e, durumunda artık e, önceki zirveye doğru bir yönelim olduğu iyimserliğiyle yüz on dokuz bin seviyesi önemli viraj noktaları olarak karşımıza çıkacak seviyelerdir. Bu hafta için arkadaşlar endeksin yüz on dört bin yedi yüz elli seviyesi pivot seviyesidir. Bu pivot seviyesi denge seviyemizde. Bu denge seviyesinin üzerinde kalabiliyor isek eğer, zira kapanışımız yaklaşık yüz puan civarında aşağıda oldu. Bu seviyenin üzerine çıkabilir ve bu seviyeyi destek olarak algılayabilirsek karşımıza gördüğünüz gibi ilk direncimiz olarak yüz on altı bin yüz seviyesi çıkıyor. Zira sarı hattımızda zaten yüz on altı bin bölgesini işaret ediyordu. Geri çekilmelerde eğer endeks pazartesi günü açılış itibariyle yüz on dört bin yedi yüz elli üzerine veya yüz on beş bin üzerine net bir çıkış yapamaz ise bu durumda arkadaşlar yüz on üç bin iki yüz seviyesi son derece önemli bir destek olacaktır. Şimdi ben sizlere yüz sekiz bin iki yüz ve de yüz on üç bin iki yüz seviyelerinin önemli olduğunu bir kere daha vurgulamak istiyorum. Kısa vadeli düşünüyorsanız, hızlı trade'ler yapıyorsanız yüz on üç bin iki yüz seviyesi aşağısındaki kapanış sizin için bir stop loss olmalıdır. Ama kısa orta vadeli düşünüyorsanız, yani on on beş gün yirmi günlük bir süreci dikkate almak suretiyle yatırım yapmakta olan bir yatırımcıysanız bu durumda yüz sekiz bin iki yüz seviyesini stop loss olarak dikkate alabilirsiniz. O halde yüz on üç bin iki yüz ve yüz sekiz bin iki yüz diyoruz. Şimdi bu grafikten ayrılıyorum ve sizlere yüz sekiz bin iki yüz seviyesinin önemli olduğunu ve bir başka grafikten teyit bulacağımızı ifade etmiştim. Gördüğünüz gibi bu grafiğim ise endeksin en son gördüğü, yani birkaç gün önce görmüş olduğu yüz on altı bin iki yüz yetmiş dokuz seviyesiyle seksen bir bin dokuz yüz seviyesi referans alınmak suretiyle yapılmış olan bir çizimdir ve bu çizim dahilinde eğer ki yüz on altı bin üç yüz seviyesi endeksin son günleri için gördüğü en yüksek nokta veya bir zirve olarak kabul edilir ise şurada arkadaşlar yüz sekiz bin yüz yetmiş dört seviyesinin bir destek konumunda olduğunu görebiliyoruz. Bu seviyenin aşağısında yüz üç bin, daha aşağısında doksan dokuz binler var. Ee, çok detay rakamlar vermeye gerek görmüyorum. Zira yüz sekiz bin seviyesinin kritik bir destek konumunda olduğunu bir de buradan görebilmiş olduk hep birlikte.
Evet arkadaşlar, bu grafiğimiz ise aylık bir grafiktir. Şimdi Temmuz ayına artık e, giriyoruz. Haziran ayını bitiriyoruz ve biz geçtiğimiz aya başlarken <coughs> çok affedersiniz. Geçtiğimiz aya başlarken endeks için yüz üç bin seviyesinin aylık pivot seviyesi konumunda olduğunu, bu seviyenin üzerinde kalınması durumunda yüz on bin ve yüz on iki bin üç yüz yetmiş, buranın da geçilmesi durumunda artık yüz on sekiz binlerin hedef olabileceğini konuşmuştuk. Şimdi Temmuz ayı bitiyor ve biz yüz on altı binlere, pardon Haziran ayı bitiyor ve biz yüz on altı binlere ulaşmış durumdayız. Henüz Haziran ayı bitmiş durumda değil. Temmuz ayına girmedik. Dolayısıyla aylık kapanışın hangi seviyede olacağını bilmiyoruz. Ama bu seviyelerden bir aylık kapanış yapmış olabileceğimizi düşünelim. Böyle bir varsayımla yola çıktığımız zaman karşımıza çıkan rakam arkadaşlar Temmuz ayı için pivot seviyemizin yüz on üç bin seviyesi olduğunu ifade ediyor. Biz yüz on üç bin seviyesini kısa vade içinde bir stop loss noktası olarak yüz on üç bin iki yüzü bir stop loss noktası olarak kabul etmiştik. Böyle hesaplamıştık. Dolayısıyla yüz on üç bin seviyesini yakından izleyelim. yüz on üç bin seviyesinin üzerinde kalınması durumunda yüz on dokuz bin ve ardından yüz yirmi iki yüz yirmi üçler gibi önceki zirveye doğru hareketlilik gündeme gelebilir imiş. yüz on üç binin aşağısında yüz dokuz bin yedi yüzü ve yine yüz üç bin seviyelerini Temmuz ayı içerisinde önemseyen pivot hesaplamalarımız bulunuyor. Evet kıymetli arkadaşlar, bizim e, endeksin gidişatı hususunda bize fikir veren bir başka unsur daha vardı. Neydi? Viop'tu. Viop beklentileri ifade ediyordu. Özellikle büyük kurumların aldıkları pozisyonlar long yönlü, yani endeksin yükseleceği, short yönlü veya endeksin düşebileceği hususundaki pozisyonlar bize önemli ipuçları veriyordu. Şimdi arkadaşlar bu görmekte olduğunuz tablo endeksin e, Haziran ayı itibariyle kümülatif konumunu göstermekte ve T E B yatırımın yetmiş sekiz bin kontrat ile long lideri konumunu devam ettirdiğini görüyoruz. T E B yatırımın pozisyonları üzerinde size yaklaşık iki üç aydır duruyorum. Özellikle endeksin seksen iki seksen üç binlerden itibaren başlattığı atağında T E B yatırımın durdurak bilmeksizin long pozisyon açtığını, bunun manasının da e, bir şekilde endeksin daha yukarı seviyelere gidebileceği konusundaki kanaati yansıttığını ifade ediyordum. T E B yatırım yeni bir vadeye geçiyoruz. Temmuz, e, Ağustos vadeye geçiyoruz. Haziran vade sona eriyor. Bir yandan buradaki pozisyonlarını azaltırken azaltmanın e, yanı sıra aynı zamanda e, diğer vadede, yani pardon arkadaşlar özür diliyorum, tabloları karıştırdım. Şurada arkadaşlar Haziran vadeyi görmektesiniz. Haziran vadede T E B yatırımın elinde elli dokuz bin kontratlık pozisyon var. Merrill Lynch'in elinde otuz dört bin kontratlık long pozisyon var ve yeni vadeye geçerken T E B yatırımın yine long yönlü işlemler yaptığını, vade atlarken yeniden long pozisyonlarını artırdığını görüyoruz. yetmiş sekiz bin kontratta Ağustos vadede pozisyonu buluyor. T E B yatırım buradaki pozisyonlarını kapatıyor ve yeni vadeye long olarak geçiyor. En azından son birkaç gün itibariyle bu eğilimini net olarak gördük. Yine arkadaşlar Ağustos vadeye baktığımız zaman önemli kurumlardan İş Yatırım'ın elinde kırk beş bin kontrat civarında, Citibank elinde kırk bir bin kontrat civarında, Credit Suisse'in ise yedi bin beş yüz kontrat civarında long pozisyonu buluyor, bulunuyor ve <clears throat> İlk beş kurum bazında konuya baktığımız zaman yüz yetmiş dört bin alıcının, yüz kırk bir bin civarında satıcının ve bir başka ifadeyle otuz üç bin kontrat civarında e, alıcıların, yani long yönlü düşünceye sahip olan kurumların önde olduklarını görüyor durumdayız. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir e, durum daha var. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Viop konusuna ilgi gösteren arkadaşlarımın mutlaka bu konuya vakıf olmaları gerekiyor. Burada arkadaşlar Haziran kontratlarını görüyorsunuz ve Haziran kontratlarındaki Cuma gününün işlemleri görülmekte. Genel anlamda bu hafta T E B Yatırım e, Haziran kontratlarından satış yaptı. Temmuz kontratlarından alım yaptı. Yani vade atlattı. Ancak Cuma günü T E B Yatırım'ın otuz beş bin kontrat civarında alım yaptığını görüyoruz. Aslında almayıp satması gerekirdi. Diğer yandan Cuma günü itibariyle e, T E B Yatırım'ın Temmuz vade, e, Ağustos vadeden benzer miktarda satış yaptığını görüyoruz. Ama e, bir tek günlük işlemler bazında konuya baktığımız zaman Citi'nin ve de Merrill Lynch'in alımda olduğunu görmekteyiz. T E B Yatırım neden böyle bir şey yapmış olabilir? Genel anlamda Haziran'dan e, Ağustos vadeye geçerken alım yaparken neden bu sefer ters bir işlem yaptı? Muhtemeldir ki, muhtemeldir ki ya kendini gecenin ciddi e, Dow Jones dalgalanması hususunda e, hedge etmek istedi. Burada long konumdan buradan short konum oluşturmak kaydıyla hedge etmek istemiş olabilir. İkinci bir olasılık olarak ise e, elindeki Haziran vadeli kontratlarının daha iyi bir noktadan kapatıp da diğer vadeden pozisyon açabilmek için bu hususta Haziran vadeye destek vermek istemiş olabilir. Haziran vadenin daha da fazla düşmesini engellemek adına destekleyici alımlar yapmış olabilir. Buradan çıkarabileceğimiz sonuç ne arkadaşlar? Kritik bir dönemdeyiz. Dow Jones'un bu ciddiyetteki olumsuz kapanışı sonrasında bu gece yirmi dörtten sonra future'larının nasıl açılacağı konusu büyük önem taşıyor. Şayet Dow Jones future'ları artıyla, tepkiyle yeni haftaya başlayacak olursa, en önemlisi sabah saatlerinde Dow Jones future'larını biz iki yüz elli üç yüz puan civarında tepkisel bir görüntü içerisinde görebilir isek, işte bu durumda endeksin de çok fazla etkilenmeyeceğini, belki üç yüz beş yüz puanlık bir negatif görünümün ardından yeniden yukarı yönlü bir görüntüyle yüz on beş bin üzerine yerleşmek isteyen bir manzaraya e, tanık olabiliriz. Bu açıdan e, Dow Jones'un son kapanışının yedi yüz otuz puan civarında negatif olması durumunu tek başına bir done olarak değerlendirip de bu hafta borsa çökecektir şeklinde bir yorum yapmanın anlamsız olduğunu, önemli olan future'ların haftaya nasıl başlayabileceği konusu olduğunu e, düşünelim. Tabii ki bir diğer önemli husus da şu arkadaşlar, son yönlerde herhalde dikkatinizi çekiyordur. Dow Jones'ta veyahut da Avrupa endekslerinde önemli bir gerileme olduğu zaman derhal Merkez Bankası başkanlarından yeni paketler açıklanıyor ve bir şekilde piyasaya güç veren, piyasaya destek veren, piyasadaki moralin daha da fazla bozulmasını engelleyen bir takım adımların atılabildiğine e, tanık olduk. Bu hafta bu manada benzer açıklamalar da gelebilir. Son olarak değerli arkadaşlar, e, bu arada merak edilen bir konu daha var. Ona da isterseniz açıklık getireyim.
Eğer endeksteki olumlu görüntü devam edecek olur ise, bu rally dediğimiz e, alımlar devam edecek olursa, endeks malum yüz yirmi dört bin beş yüz zirvesine doğru bir yönelimin ardından burayı geçerse endeks ne olabilir? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi piyasalarda hiçbir şey imkansız değil. Biz geçtiğimiz yıl yüz binlerin üzerine çıkmak hususunda çok ciddi şekilde zorlanırken bu yıl bunca büyük sıkıntıya rağmen endeksin veya genel anlamda tüm endekslerin olumlu bir tepki verebildiğine tanık olduk. Biz de neredeyse eski zirvemize yaklaştık. Şayet yüz on üç bin üzerinde, yüz on üç bin iki yüz üç yüz seviyesi üzerinde kalıcı olabilir ve bu seviyenin aşağısına gelmeyen bir görüntüyü birkaç hafta daha devam ettirebilirsek zirvemiz yüz yirmi dört bin beş yüzdü. Buranın da aşılmasıyla yüz otuz iki bin dokuz yüz veya yüz otuz üç bin seviyeleri teknik olarak görülüyor. Bakınız, bu benim şahsi bir beklentim veya iddiam değil. Teknik olarak gördüğümüz, görülebilecek olan seviye yüz otuz üç bin diyor. Burasının da aşılması durumunda, yüz otuz üç binin de geçilmesi durumunda bu kez teknik hedef orta uzun vade adına yüz altmış binleri gösteriyor. Olur mu olmaz mı? Arkadaşlar, hiçbir şey imkansız değildir. Bunu dikkate alalım. Çünkü şu anda piyasalarda özellikle ve özellikle borsalara yönelik büyük bir ilgi var. Paranın para kazanabileceği en önemli enstrüman olarak borsa kabul ediliyor. Bu bütün dünya genelinde böyle. Faizler negatif seviyeye düşmüş durumda. Eksi faiz e, tablosu içerisindeyiz. Reel faizlerin durumu belli. Altın fiyatları, evet altın iyi bir enstrüman ama borsada e, çok kısa süre içerisinde gerek viop mekanizması gerekse doğru hisselerin seçilmesiyle çok daha ciddi rakamlarda kazanımlar mümkün olabildiği için zannediyorum sizler de bu haberleri izliyorsunuzdur. Son birkaç ay içerisinde üç yüz üç yüz elli bin civarında yeni yatırımcının e, borsaya geldiğini, artık alternatif olarak bu mekanizmayı gördüğünü e, sizler de fark etmiş durumdasınız. Bu e, sebepten dolayı endeksin yukarı yönlü ataklarında e, dikkat etmemiz gereken önemli virajlar var. Bu seviyelere yaklaşımlara çok dikkat edilmeli. Şahsi görüşüm olarak değerli dostlar, eğer ki yüz yirmi bin seviyesinin üzerine çıkılacak olursa bir süre beklemede kalmak, yüz yirmi bin seviyesi üzerinde en az bir iki haftalık kapanışın olduğunu gördükten sonra bu yüz otuzlar, yüz kırklar gibi gibi seviyelere gidilebileceği ihtimaline bağlı pozisyon alınabilir. Bu açıdan artık çok dikkatli olunması gereken bir süreç. Yeni yeni değişik hedefler, rakamlar duyabilirsiniz. Bunlara biraz tereddütle yaklaşım göstermek lazım. Bir kere daha ifade ediyorum. yüz otuz ikiler, yüz kırklar, yüz altmışlar, evet bunlar teknik olarak gündeme gelebilir ama bunun oluşabilmesi için evvela yüz yirmi bin seviyesi üzerinde çok net ve de sağlam kapanışlar görmeliyiz ve yabancı takasından da artık bir şekilde kıpırdanma olmasını beklemeliyiz. Geçtiğimiz hafta itibariyle yabancıların en fazla alım ve satım yaptıkları hisselerle konuyu kapatalım isterseniz arkadaşlar. İhlas, Işıklar e, Holding, e, Telekom, Uşak, Doğan Holding, Odaş gibi kağıtlarda yabancının ilgisi varmış. Buradaki tablomuz lot bazındadır. E, satış bazına baktığımız zaman ise yabancı yirmi altı milyon lot civarında Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, yirmi bir milyon lot civarında Kardemir, efendim on beş milyon lot civarında Soda gibi gibi arkadaşlar. Ereğli, Turkcell, Yapı Kredi, Halkbank ki bankalarda bir miktar satış olmuş ama Garanti'de bir miktar alım vardı. Garanti biliyorsunuz referans kağıtlardan birisi. Evet, Garanti Bankası'nın geçtiğimiz hafta üç milyon lota yakın yabancı alımına maruz kaldığını görmüş durumdayız. Evet kıymetli dostlar, endeks, borsa ve viop gelişmeleri hakkında şu an söyleyebileceklerim bunlardan ibaret. İlerleyen saatlerde dolar hakkında da ayrıntılı bir analiz aktaracağım. Şimdilik hoşça kalınız diyorum. İyi pazarlar dileklerimle selamlar ve saygılar.